MHP Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın, eski Ülkü Ocakları Başkanı Ateş'in öldürülmesinin ardından yazılı bir açıklama yaptı. Yalçın Ateş'in adını anmadan MHP camiası kirli tezgahlara düşmeyecek, çirkin oyunlara gelmeyecektir. Yeri ve zamanı geldiğinde konuşur, desise entrika ve fitne erbabını susturmasını biliriz dedi. Semih Yalçın'ın yaptığı açıklama şöyle. Dost görünen düşmanlarımızdan da, açık hasımlarımızdan da, siyasi rakiplerimizden de partimize, teşkilatlarımıza ve mensuplarımıza akla hayale gelmedik asılsız suçlamalar yöneltilmekte, hakkımızdaki alçakça ithamlar birbirini kovalamaktadır.
Bütün bu yaşanan atmakla Sayın Erdoğan'ın da neredeyse bütün mermisine mevcut
Biz sabır ve suhulet gösterdikçe, itidal ve müsamaha ikliminde kaldıkça fitne ve fücur erbabı çarklarını daha da bir ihtirasla döndürmekte, daha bir cesaretlenip fütursuzlaştırmakta, her zamankinden daha seviyesiz yöntemlere başvurarak hücumlarını arttırmaktadır.
hep taraftan çarenin getirmesinde olduğu maalesef sorgulanmalı. AK Parti 2002 ve 2007
Davamızı, ülkücü hareketi ve partimizi ilgilendiren hassas konulardaki sessizliğimiz sakın ola ki aczimize yorulmasın. Susup sükût ettiysek fitne kazanını kaynatan dönek, hain ve facirlerin ateşine odun taşımasına engel olmak istediğimizdendir. Zaman her şeyin ilacıdır.
Beka derdindeyken Sayın Erdoğan iktidarı telaş.
Bazen sabretmeyi bilmek gerekir. Sabırlıyız ama zayıf asla değiliz. Beklemesini biliriz ama mütereddit değiliz. Sabrımızı sınayanlara da hayat ve siyaset dersi vermekten imtina etmeyiz.
Bu anlamda oyundan Erdoğan
Zaman MHP'nin davasında ve tutarlı politikalarındaki haklılığını gösterecektir.
eğer başarısız bir değil,
Yeri ve zamanı geldiğinde konuşur, desise entrika ve fitne erbabını susturmasını biliriz.
kendisi talepleri
MHP'nin acılarını el ovuşturup sevincine buğz edenlerin sureti haktan görünmelerine prim vermeyiz.
bile
Timsah gözyaşlarına kanmayız. Yalancı pehlivanlara, sahte kabadayılara papuç bırakmayız. Kuru sıkı atanlara itibar etmeyiz.
ederek
53 yıldır durduğumuz yerden milim oynamayız. Geldiğimiz noktadan dönmeyiz. Akrebin kıskacında yoğrularak sürdürdüğümüz siyasi mücadeleden, tutarlı duruşumuzdan zerrece taviz vermeyiz. Bizden görünüp bizi birbirimize düşürmeye çalışanların üzerimizden siyasi çıkar sağlamasına fırsat vermeyiz. Bizi anlamak istemeyenlere sabırla haklılığımızı anlatmaktan da geri durmayız.
Arjantin'e kadar 50
Bununla birlikte bizi dost bellemeye niyeti olmayanlara alaka ve dostluğumuzu heba ve feda etmeyiz.
Latin Amerika'daki
Bize zorluk çıkarmaya, yolumuzu engel döşemeye çalışanları bertaraf etmesini biliriz.
ise
Bizim tarafımız ve yerimiz bellidir. Karanlık mahfillerde tezgahlanan kirli oyunlar, MHP'nin birlik ve beraberliğini, kuvvetli teşkilatlarımızın dirlik ve düzenini bozmayacaktır. MHP 53 yıldır her badireden, her engelden, her tuzaktan güçlenerek çıkmayı bilmiştir. İtibar suikastleri, aleyhimizdeki algı çalışmaları, partimizi güçten düşürmeye, takatimizi tüketmeye matuf saldırılar bizi yolumuzdan döndüremeyecektir.
başkanlık sistemi arasında
Kitleleri şaşırtmaya, ortalığı karıştırmaya, kaos yaratmaya, MHP'nin kurumsal kimliğini lekelemeye dönük dolap ve tezgahlar karşısında en adil hakem Türk milletidir. Biz hakka ve hakikate inandığımız gibi milletimizin ferasetine de güveniyoruz. Olaylar, insanlar, kurumlar, senaryo ve kurgular üzerinden MHP'yi zaafa uğratacağını, ışığının söndürüleceğini vehmedenler aldanmaktadır. MHP'ye oyun kurmaya, başına tezgah açmaya çaba gösterenler ziyandadır. MHP bugüne kadar itibar suikastlarından, haysiyet ve şeref pusularından güçlenerek çıkmıştır. Bundan sonra da devran değişmeyecektir. MHP camiası kirli tezgahlara düşmeyecek, çirkin oyunlara gelmeyecektir. Şehitlerimizin aziz ruhları, manevi rehberimiz, bize bıraktıkları mücadele azmi kudret kaynağımızdır. Yüce Allah fasıklarla değil doğrularla birliktedir.